Merhaba arkadaşlar. Diferansiyel denklemler dersimizin dördüncü haftanın üçüncü bölümündeyiz. İki özel çözümü bilinen Riccati diferansiyel denklemin genel çözümü nasıl bulunur? Bunu anlatmayı anlatarak başlayacağım bu, e, bu videoya. Şimdi arkadaşlar bir nokta iki yüz on denklemimizin bir Riccati diferansiyel denklemi olduğunu biliyoruz, biliyorsunuz. Ve lineer olmayan bir diferansiyel denklem bu. E, bir önceki çözümümüzde bir adet özel çözümü bilinen Riccati'nin genel çözümü isteniyordu. Bu anda şu anda elimizde iki özel çözüm var. Şimdi arkadaşlar şunu bilmemiz lazım. Genel bir yaklaşımdır bu. Bir diferansiyel denkleme ilişkin ne kadar çok özel çözüme sahipseniz o diferansiyel denklemin genel çözümü o kadar, o kadar kolaylaşır. E peki o zaman bu iş bu kadar kolaysa niye e, zor işlerle uğraşıyoruz diye soracak olursanız arkadaşlar, size özel çözümleri kim verecek? Yani özel çözüm sayısı arttıkça genel çözüm kolaylaşıyor ama e, özel çözümü size kim verecek? Dolayısıyla özel çözüme ulaşmak zor. Özel çözüm bildiğiniz andan itibaren özel çözüm sayısı arttıkça genel çözüm elbette basitleşiyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu, bu ne anlama geliyor açıklamam? Demek ki iki özel çözüme sahip e, bir Riccati diferansiyel denklemin genel çözümü bir özel çözüm bilin, bilinen Riccati diferansiyel denklemin genel çözüme göre daha kolay. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar bunun hesabını e, adım adım bunun çözümünü yapacağız. Sonra ben size genel bir formül söyleyeceğim. Aradaki işlemleri yapmadan da her zaman o özel o genel formülü kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ispata başlayalım. Biz ne demiştik size? Bir özel çözüm diferansiyel denklemi sağlamak zorunda. O halde bir nokta iki yüz onda y gördüğüm yere y bir yazarak arkadaşlar şunu elde ettim. Doğru mu? Aynı şekilde y gördüğüm yere y iki özel çözümünü koyarak da bunu elde ettim arkadaşlar. Ve iki özel çözüm birbirinden çıkardım. Bakın. Sonra bu iki özel çözüm elde ettiğim özel çözüm birbirlerine böldüm. Sevgili arkadaşlar bakın bu işlemleri yaptım, yaptım, yaptım. Bakın bu adamlar tamamen şey, e, matematiksel işlemler arkadaşlar. Ve en sonunda bakın genel çözüm bu çıktı. Şimdi siz her seferinde arkadaşlar bu bahsettiğimiz e, taraf tarafı çıkar sonra böl. Ondan o eşlikten bunu çıkar, bu eşlikte onu topla, iki tarafın dx'e göre çarpımını yap şeklinde ifadeleri yap, yapsanız bile en sonunda geleceğiniz yer bir nokta iki yüz yirmi iki eşitlidir arkadaşlar. Şimdi bir nokta iki yüz yirmi iki eşitliği size ne söylüyor? Ben size y bir verdim mi? Verdim. Özel çözüm. İkinci özel çözümü verdim mi? Verdim. Peki R ne arkadaşlar? R neydi? Diferansiyel denklemde ve Riccati'de. Bakalım R'ye arkadaşlar. Bakın R y karenin katsayısıydı. Doğru mu? Tamam. R'yi de demek ki problemi vererek ben size R'yi vermiş oldum. E buradan y biri ben size verdim özel çözüm olarak. Y iki de verdim. Peki o halde siz bu işlemde genel çözüm ne yapacaksınız arkadaşlar? Şu E'nin üzerindeki integrali alacaksınız. Sonucu E'nin üzerine yazdığın andan itibaren arkadaşlar genel çözüm bulmuş olacaksınız. Gördüğünüz gibi e, bir özel çözüm bilinen Riccati'de e, değişken dönüşümü yaparak e, U ekseninde lineer sağ taraflı bir diferansiyel denklem elde ediyordunuz. Onu L S D ile çözüp elde ettiğiniz sonucu tekrar Y X eksenine taşıyordunuz. Kaç adımlı bir çözüm değil mi arkadaşlar? Peki buradaki olay ne? R'yi y bir eksi y iki ile çarp. Elde ettiğin x eksenin x e, fonksiyonunu, x'e bağlı fonksiyonun integralini al. İntegral aldığın fonksiyonu n üzerine koy. C ile çarp. Sol tarafı da y eksi y bir, y eksi y iki de problem bitti arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar gelin bununla ilgili bir soruya bakın. Problem bir nokta otuz Riccati mi? Evet. Nereden aldık arkadaşlar? Y kare olmasına. Peki P ne? bir bölü x kare. Q ne? Eksi bir bölü x. Bakın eksi unutmayın arkadaşlar. Şimdi normalde bakın buraya bakın arkadaşlar. Şuradaki Riccati'de öndeki işaret Q'nun artı. O halde buradaki işaret eksi gelirse arkadaşlar ne demektir bu? Q'ya dahil demektir. O halde Q'muz eksi bir bölü x. R neydi? Y karenin katsayısı. Peki artı mıydı? Artıydı. Bakın arkadaşlar tekrar geri dönüyorum. Bakın Y karenin katsayısı artı Rx. Eğer burada eksi bir varsa demek ki Rx eksi birmiş arkadaşlar. O halde Rx yerine de eksi bir yazın. Sonra tutun bu ifadeleri arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz bir nokta yüz yirmi iki de yerine yazın. Şurada arkadaşlar. Bakın karşınıza ne çıktı. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Şu arkadaşlar. Şu ifade. Evet. Şimdi arkadaşlar bu çözümü, bu genel çözümü bulduk. Çok basit bir şekilde bulduk biliyorsunuz. Bir integral aldık o kadar. Şimdi arkadaşlar eğer bir de elimize bize dört özel çözüm verilse ne olacak? Arkadaşlar en kolayı da bu. dört özel çözüm verilse hiç integral bile almanıza gerek olmadan arkadaşlar direkt olarak bunu uygulayabilirsiniz. Sol tarafı bulduktan sonra sağ tarafı C'ye eşitleyin arkadaşlar. Bunun ispatını vermedim. Ee, ve dolayısıyla aslında dikkat edecek olursanız e, bir nokta iki yüz yirmi üçü elde etmek için türev ve integral bilmenize gerek yok. Basit ortaokul matematiği yeterli arkadaşlar. O zaman zor olan ne? E, dört tane özel çözümü size kim verecek arkadaşlar? İşte problem bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar özel çözüm sayısı arttıkça Riccati diferansiyel denklemin çözümü kolaylaşıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar üç özel çözüm bilinen Riccati diferansiyel denklemin genel çözümüne arkadaşlar. Bakın o da aynı şekilde taraf tarafa böldüm arkadaşlar. Bakın ne çıktı. Yine bunda da ne integral var ne türev var. Gördüğünüz gibi y biri ben size verdim, y ikiyi ben size verdim, y üçü ben size verdim. Hadi sağ tarafı arkadaşlar yazıp işi bitireceksiniz. Arkadaşlar bazen de bize özel çözümler verilir. Denir, denir ki bu özel çözümü üreten diferansiyel denklemi bulunuz. Yani Riccati diferansiyel denklemi elde ediniz. Yani deminki anlattığım örneklere ters bir durum bu. Daha önceki örneklerde arkadaşlar Riccati diferansiyel denklemi ben size veriyordum. Yanında bir özel çözüm ya da iki özel çözüm ya da üç özel çözüm ya da dört özel çözüm veriyordum ve genel çözüm istiyordum. Şimdi ise arkadaşlar üç özel çözüm vereceğim size. Riccati'nin genel çözümünü değil, Riccati diferansiyel denklemi bulun diye soracağım. Doğru mu? Kolay, olayı anladınız arkadaşlar. Şimdi Riccati diferansiyel denklemimiz buydu arkadaşlar. Bakın.
Eğer bana verilen üç özel çözüm her birinde diferansiyel denklemi sağlamak zorunda mı arkadaşlar? Evet. Dolayısıyla bu üç özel çözümü şu görmüş olduğunuz denklemlerin dört eşitlikte katsayı determinantını alınırsa, şu, şu görmüş olduğunuz bir, iki, üç eşitliğin bir de ne var yukarıda arkadaşlar? Kendi denklemin kendisi var. bir nokta iki yüz yirmi altı. Bunların arkadaşlar katsayılar determinantı ne demek katsayı determinantı? Birinci sütuna y üssü, y üssü x'in e, değerlerini, ikinci sütuna y karenin değerlerini, bunları ben size verdiğimi düşünün arkadaşlar. Üçüncü sütuna e, özel çözümle ilgili değerleri, dördüncü sütunda biri gömün ve determinantı sıfır eşitleyin arkadaşlar. Şimdi burada bilinenler ne arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz değerlerin hepsi tarafınızdan biliniyor. Çünkü bunları ben size verdim. Ben size y bire verince siz türevini alıp buraya yazacaksınız. y birin karesini alıp buraya yazacaksınız. y biri buraya yazacaksınız. Ben size y ikiyi verdim. Türevini alıp buraya yazacaksınız. y ikinin karesini alıp buraya yazacaksınız vesaire. y üç için de benzer şey yapacaksınız. Bunlar ne arkadaşlar? Bunlar kalacaklar. O halde bu diferansiyel denklemin de, bu determinantın, bu e, matrisin determinantını aldığınız zaman determinanta ne bulacaksınız arkadaşlar? Bir kere y üssü olacak mı? Olacak. Çünkü bu fonksiyon. Y kare olacak mı? Bu da olacak. Y x de olacak. Bir de yanında sayılı şu işlemden dolayı x'e bağlı fonksiyonlar gelecek arkadaşlar. Direkt olarak bu bir nokta iki yüz yirmi yedinin determinantını aldığınız zaman karşınıza bir Riccati diferansiyel denklemi çıkacak ve bu Riccati diferansiyel denkleminin üç özel çözümü y bir, y iki ve y üç olacak arkadaşlar. Bakın buraya bir not düşmüşüm sevgili arkadaşlar. Şu e, determinantta katsayılar sayı sırasıyla R x'in katsayısı, Q x'in katsayısı ve P x'in katsayısı olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi problem bir nokta otuz biri çözelim. E, bir nokta birde arkadaşlar A şıkkında y bir sıfır, y iki bir ve y üçü x olarak üç özel çözüm verilen Riccati diferansiyel denklemini kurunuz diyor. B şıkkında y bir eşittir bir özel çözüm bilinen Riccati diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulunuz diyor. C şıkkında y bir sıfır, y iki bir özel çözümleri bilinen Riccati diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulun diyor. İki özel çözüm verilmiş durumda arkadaşlar bu durumda. D şıkkında y bir sıfır, y iki bir ve y üç eşittir x özel çözümleri bilinen Riccati diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulunuz diyor arkadaşlar. A şıkkında kurunuz arkadaşlar, bakın şeyle e, D ile A'yı karıştırmayalım. Bakın A şıkkında arkadaşlar kurunuz diyor. Diferansiyel denklemi bulacaksınız yani. D şıkkında özel çözümün genel çözümünü bulunuz diyor arkadaşlar. Bakın karıştırmayalım. İki soru aynı soru değil. Birisinde genel çözüm isteniyor, birisinde Riccati diferansiyel denklem kendisi bulunması isteniyor. E şıkkında bulunan genel çözümlerde C yerine sonsuz, ve sıfır ve eksi bir değerler için y değerlerini bulunuz ve yorumlayınız diyoruz arkadaşlar. A şıkkında bulunan, son olarak da A şıkkında bulunan Riccati denklemi Riccati olduğunu bilmeksizin demek ki başka bir yöntemle de yapılabiliyor Riccati olmadan arkadaşlar. Demek ki bir diferansiyel denklem biliyorsunuz başka tip diferansiyel denklem olarak da yazılabilir. F şıkkında bunu göreceğiz. Doğrudan entegre ediniz diyor. Şimdi arkadaşlar A şıkkıyla başlayalım. üç özel çözüm verilen Riccati diferansiyel denklemini biz nasıl kuruyorduk arkadaşlar? Ee, determinant alıyorduk. Determinantta arkadaşlar buraya y birin türevi, y ikinin türevi, y üçün türevi. Buraya y birin karesi, burası y ikinin karesi, burası y üçün karesi, burası y bir, y iki, y üçtü. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki y bir e, uygun olmadı. Buradaki arkadaşlar y bir yerine ne koymamız gerekiyor? Bu da hata var. sıfır yazmamız lazım arkadaşlar. Şuradaki y bir yerine sıfır düşünün arkadaşlar. Sonuçta hata yok ama burada yazarken yanlış yazmışım. Şimdi arkadaşlar bunu determinantla alırsınız. Determinantla alırken ne yapıyorsunuz arkadaşlar? En çok sıfır hangi satır ya da sütundaysa ona göre alın. O halde ya birinci satıra göre ya da iki, ya birinci sütuna göre ya da ikinci satıra göre alırsanız determinantı çok daha rahat bulursunuz. Kofaktörleri çünkü sıfır olduğu için gider. Sonuç olarak arkadaşlar bu determinantı aldığı zaman bakın dikkat edin karşınıza ne çıktı? Evet, Riccati diferansiyel denklemi çıktı. Bu ne? Px arkadaşlar. Bu ne? Pardon, şu, şuradaki eksi bölü x çarpı x bölü x Qx. Px arkadaşlar bunun sıfır. Px yok çünkü yalnızca x'e bağlı bir fonksiyon yok bakıyorsunuz. Y karenin katsayısı da Rx arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diferansiyel denklem e, A şıkkının istediğimiz şeyi e, kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi y bir eşittir sıfır özel çözüm bilinen diyor arkadaşlar. Demek ki elimizde artık bizim bu Riccati diferansiyel denklemimiz var. Bunun bir özel çözümü bize verilmiş y bir olarak sıfır. Ne yapıyorduk arkadaşlar? İki türlü çözüyorduk bunu. Ya verilen formülleri yerine koyarak önce değişken dönüşümünü yapıp arkadaşlar değişken dönüşümüne göre denklemde denklemi ux eksenine taşıyıp burada bütün ifadeleri u üssü u ve x, x'e bağlı yazıp elde ettiğiniz e, u'ya bağlı birinci mertebeden sağ taraflı diferansiyel denklemin genel çözümünü buluyordunuz. Değil mi arkadaşlar? Ya da benim size söylemiş olduğum e, hazır bir formül vardı. Bu formülde e, gerekli ifadeleri yerine yazıyordunuz. Bu şekilde çözüm buluyordunuz. Ben burada uzun yoldan giderek arkadaşlar yukarıda anlattığım şekilde önce değişken dönüşümü yaptım arkadaşlar. Bu değişken dönüşümünün e, değerlerini yerine yazdım. E, U X ekseninde problemi taşıdım ve karşıma benim arkadaşlar U X ekseninde sağ taraflı lineer bir diferansiyel denklem çıktı. Bunu da L S D ile çözdüm. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? U gördüğüm yere U H yazıyorum. Q X'i sıfırlıyorum. Sistemin homojen çözümünü buluyorum. Homojen çözümde U, U H üssü dediğim şey D U H bölü D X idi. D X'i karşıya atıyorum. Bu da U H, bu da D U H ve U H kalıyor. Şu ifade iki tane e, kesrin integralini alıyorum ve karşıma U H olarak arkadaşlar şu ifade çıkıyor. Bu ifadede C'nin yerine e, tik atıp yani C üssü yazıp bu ifadeyi burada görmüş olduğumuz Q X'e eşitliyoruz arkadaşlar. Ve e, Elde ettiğimiz C'yi de, bakın burada elde ettiğimiz C'yi de sevgili arkadaşlar, integral elde ettiğimiz C'yi de homojen çözümdeki C'nin yerine yazıp şuradaki H harfini silip U X ekseninde arkadaşlar genel çözüm buluyorduk. Sonra yukarıda kullandığımız değişken dönüşümünü tekrar burada yerine yazarak arkadaşlar, değil mi? Değişken dönüşümümüz şuydu. Yx eşittir özel çözüm sıfır verildiği için yx eşittir bir bölü x olur. O halde ux eşittir bir bölü yx olur. O halde arkadaşlar şu genel çözümde ux gördüğüm yere bir bölü yx yazarak elde ettiğim genel çözümü bir nokta iki yüz otuz altıda olduğu gibi elde edebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar C şıkkında ise iki özel çözüm vardı. sıfır ve bir ve bunun iki özel çözüm bilinen Riccati'nin çözümü isteniyordu. Arkadaşlar bu formülü hatırlıyorsunuz. Dediğim gibi daha önceden buna benzer bir problem çözmüştük. Bu problemde y bir yerine sıfır, y iki yerine bir yazarak bu integrali alacaksınız. İntegrali dx fonksiyonuyla çarpacaksınız. Elde ettiğiniz integrali n'in üzerine yazacaksınız arkadaşlar. Bakın bu işlemi alt satırda yapmışım. Bakın izleyin. Arkadaşlar. İntegrali de almışım. Sonuç olarak karşıma e üzeri ln x bölü x eksi bir gelmiş. Bunda e tabanı olduğu için arkadaşlar yukarıdaki direkt olarak aşağı iner. Çünkü e'nin üzerine şurada e var biliyorsun, birbirini götürür. Ve dolayısıyla problemin genel çözümü burada gösterildiği gibi olacaktır arkadaşlar. Ve dikkat edecek olursanız sonuç B şıkkında elde edilen iki yüz otuz altı, bir nokta iki yüz otuz altı denklemiyle aynı çıkıyor arkadaşlar. D'de ise arkadaşlar ne vardı? üç özel çözüm bilinen Riccati'ydi. Bunun da formülünü hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Şu formüldü. üç özel çözümü de yerine yazdığınız zaman sevgili arkadaşlar karşınıza çıkacak olan genel çözüm şu olacak. Buradaki C yerine C, C bir eksi bir yazarsak diğer önceki genel çözümle aynı sonucu elde ettiğimizi göreceksiniz arkadaşlar. E şıkkında diyor ki arkadaşlar elde ettiğiniz denklemde arkadaşlar şu görmüş olduğunuz genel çözümde önce C bir yerine sonsuz yazın. Bakın ne çıkıyor arkadaşlar. Bakın koyu arkadaşlar C bir yerine sonsuz yazalım. Bakın ne çıktı arkadaşlar. Y eşittir sıfır çıktı. Hatırlıyor musunuz? Ee, bu problemde özel çözümden bir tanesi neydi? Sıfırdı. Peki şimdi C bir yerine sıfır yazalım arkadaşlar bakın. sıfır yazdım. Ne çıktı özel çözüm arkadaşlar? bir çıktı. Yukarıdaki özel çözümden birisi neydi? Yine birdi. Peki şu anda arkadaşlar C bir yerine eksi bir yazalım. Bakın eksi bir yazdım. Y ne çıktı arkadaşlar şu denklemde? Bakın şurada. Ne çıktı? X çıktı. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Yukarıda kullandığım üç adet özel çözüm. Yani bir, X ve sıfır nasıl elde ediliyor? Genel çözümde C'ye uygun değerler vererek elde ediliyor. Demek ki arkadaşlar genel çözümde C için verdiğiniz, C'ye verdiğiniz her bir değer için genel çözümde bir özel çözüm elde etmeniz mümkün. Şimdi arkadaşlar gelelim son şıkka. Son şık diyordu ki bize sorunun verilen, soruda verilen diferansiyel denklemin Riccati olduğunu bilmeksizin genel çözümünü bulunuz. Şimdi arkadaşlar yukarıda verilen diferansiyel denklem buna dönüştürdüm ben. Bakın dikkat edin arkadaşlar, buna dönüştürdüm. Buradaki y üssünden kastım neydi? Dy bölü dx'ti. Onu yerine yazdım arkadaşlar.
Problem buna dönüştü. Bakın dikkat edin. Dy'nin olduğu kısımda y'ye bağlı ifadeler var. X'in olduğu, dx'in olduğu kısımda da x'e bağlı ifadeler var. O halde bunu lisede kullandığım olduğunuz basit integral yöntemiyle, yani nedir bu integralin adı arkadaşlar? Değişkenlerin ayrılabilir diferansiyel denklem. İki tarafın integralini alırsanız arkadaşlar karşınıza ne çıkar? Bakın dikkat edin. Yukarıda bulduğumuz aynı çözüm çıktı. Gördünüz mü? O halde arkadaşlar demek ki Riccati diferansiyel denkleminde e, bazen başka yöntemlerle de aynı çözüme ulaşmamız mümkün gözüküyor. Arkadaşlar e, şimdi son olarak son olarak e, hiçbir özel çözüm bilinmeyen Riccati diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulalım. Arkadaşlar e, demiştim ya ben size. E, özel çözüm bilindikçe problem, özel çözüm bilinen özel çözüm sayısı arttıkça problem kolaylaşır. Hiç özel çözüm verilmediği zaman en zor hali olur. Şimdi arkadaşlar şimdi bu duruma geldik. Şimdi elimizde bir Riccati diferansiyel denklemi var. Bana hiçbir özel çözüm verilmemiş arkadaşlar. Bakın dikkat, hiçbir özel çözüm yok. Şimdi arkadaşlar bu durumda bütün dünyanın bildiği şöyle bir dönüşüm uyguluyoruz. Bu dönüşümün adı arkadaşlar Jacobi dönüşümü. Jacobi dönüşümünde arkadaşlar bir nokta iki yüz kırk eşitliğinde y gördüğünüz yere bir bölü Vx çarpı u üssü bölü u ifadesini yazacaksınız. Bu ne demektir arkadaşlar? Şimdi bu y ifadesi yukarıda var mı? Var. Demek ki bu ifadeyi ben şurada yerine yazacağım mı? Yazacağım. Bu ifadenin karesini alacağım ve buraya yazacağım mı? Yazacağım. Peki bu ifadenin türevini alacağım ve onun yerine buraya yazacağım mı? Yazacağım. Çünkü bayağı bir hamallığı olan bir şey biliyorsunuz değil mi? Bakın bu işlemleri yaptığım zaman, bakın adım adım bunları yapmışım arkadaşlar kitapta. Bakın ne çıktı arkadaşlar? Bakın bu denklem çıktı. Şimdi izleyin bakalım. Bu denklemin adı ne arkadaşlar? Bir kere ikinci mertebeden, evet. Bakın bakalım hiç burada u kare var mı arkadaşlar? Bakın ikinci mertebeden, birinci mertebeden ve u'ya bağlı fonksiyonlar var. Bakın u'nun önünde x'e bağlı fonksiyon ve sağ tarafta sıfır. Sağ tarafta sıfır olmak zorunda değil. Sağ taraflı da olabilir arkadaşlar. Bakın bu ikinci mertebeden lineer sağ taraflı bir diferansiyel denklemdir. Bunun çözümünü ben size öğrettim mi? Öğretmedim. Arkadaşlar bu ileride bunun çözümünü ben size öğrettiğim zaman e, bunun da çözümünün kolay olduğunu göreceksiniz. O halde Jacobi dönüşümü arkadaşlar ne işe yaradı? Hiç özel çözümü bilinmeyen Riccati diferansiyel denkleminin ikinci mertebeden U X ekseni düzleminde lineer bir diferansiyel denklem olmasını sağladı. Bunun çözümü de arkadaşlar şu anda göstermiyorum. Çünkü sıra gelmedi ona. İleride göstereceğim bunu. Yüksek mertebeden e, sabit katsayılı ya da değişken katsayılı diferansiyel denklemlerin çözümünde arkadaşlar uygulanan yöntemleri ileride anlatacağım. Ama sonuç olarak şunu, şuna emin olun ki bir nokta iki yüz kırk üç non-lineer değil lineerdir. O halde Jacobi dönüşümü E, nonlineer olan Riccati'yi lineer olan bir diferansiyel denkleme dönüştürdü arkadaşlar. Şimdi şöyle bir soru sorabilirsiniz. Hocam e, bize soru sorulduğu zaman diyelim ki soruya geri dönelim arkadaşlar. Bu soruda bir adam benden tam çözüm istiyorsa arkadaşlar, tam çözüm, bir adet genel çözüm vermesi lazım değil mi? Niye? Çünkü mertebe bir. O halde birinci mertebeden bir diferansiyel denklemin genel çözümünden tam çözüm elde etmek istiyorsanız bir adet özel çözüm vermek yeterli. O halde bunu çözün diyen bir adam bana bir özel çözüm verse problemi çözeceğim değil mi? Ama şimdi buraya gelelim. İki tane mertebe var burada. O halde iki tane özel çözüm yap- yapması lazım değil mi arkadaşlar? İşte bunun genel çözümünde arkadaşlar iki tane C çıkar. O C'ler birbirine daima eşittir. Dolayısıyla tek bir özel çözümle bir nokta iki yüz kırk üçe ait e, genel çözümü rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu söylediğimi asla unutmayın. Arkadaşlar bu videoyu da problem bir nokta otuz iki ile bitirelim. Elimizde arkadaşlar bir Riccati diferansiyel denklemi var. Nereden anladınız? Bakın y kare olmasını anladık arkadaşlar. Bu y üç olsaydı Riccati olmayacaktı. Ama bu da bir olduğu için de Bernoulli olmayacaktı. Bunu ayrıca çözecektik. Şimdi arkadaşlar bu Riccati diferansiyel denklemde e, özel çözüm verilmediği için bunu Jacobi dönüşümü uygulayarak çözeceğiz arkadaşlar. Jacobi dönüşümü. Şimdi bu yukarıda anlattığım bütün adımları tek tek yapabileceğiniz gibi arkadaşlar bir nokta iki yüz kırk üçü direkt olarak da uygulayabilirsiniz. Bana verilen problemde Q, R ve P değerleri belli mi? Belli arkadaşlar. Bakın şu denklemde Q, P, R değerleri belli. Bu Q, P, R değerlerini bir nokta iki yüz kırk üçte yerine koyarsanız buradaki işlemleri gerek yapmadan, direkt duymadan arkadaşlar direkt olarak bunu elde edersiniz. Bakın. Buradaki işlemleri yapabilirsiniz de arkadaşlar. Nasıl yapabilirsiniz? Yukarıda anlattığım Jacobi dönüşümü uygulayacaksınız. Bu Jacobi dönüşümüne göre elde ettiğiniz denklemin türevini buraya, karesini buraya, kendisini buraya yazıp bu ifadeyi toparladığınızda arkadaşlar yine aynı sonucu bulacaksınız. Ya da bir nokta iki yüz kırk üçü direkt uygulayacaksınız. Bu denkleme bakıp arkadaşlar şuraya bakıp P X hangisi, Q X hangisi, R X hangisi tespit edeceksiniz. Bunları şu denklemde yerine koyacaksınız arkadaşlar ve ikinci mertebeden lineer sağ tarafsız bir diferansiyel denklem elde edeceksiniz. Bunun çözümünü ileride göstereceğim için burada şeyi bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.